Akşam ofisimde saat beşte sizi bekliyor olacağım. Yani keşke herkes sizin kadar kibar ve e, naif, nazik olsa. Bu şekilde.
Peki bir şey soracağım ya. Hemşireler hepsi mi bu kadar çekici olur? Bu kadar güzel olur? Ya özellikle seçiyorlar mı yani bunları?
Yani bilemedim, bilemiyorum. Öyle mi?
Gerçekten öyle gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Utandırdınız beni. Hem böyle güzel bir kalp kazanıyorsunuz.
Hem sosyal... Teşekkür ederim. Kalbinizi kazandıysak ne mutlu bize.
Yani. E- Merhaba.
Merhaba hanımefendi. Ee, telefonunuzu rica edebilir miyim? Birini aramam gerekiyor da.
Niçin?
Ya şimdi patronumu aramam lazım da.
Anladım. Tabii arayabilirsiniz. Şifremi açıp vereceğim size. Buyurun.
Alo. Selamünaleyküm abi. Nasılsın, iyi misin? Abi ben Fatih. Abi anlaştığımız gibi ben İstanbul'a geldim. Dün otelde kaldım. Otelde telefonumu çalmışlar. Evet. Telefon bir de cüzdanımı çalmışlar. E şimdi saat bir yani daha kahvaltı bile yapmamışım yani. Tamam da ben size güvenerek kalkıp İstanbul'a geldim. Ama daha önce benimle bu şekilde konuşmadınız ki. Ya nasıl yapabileceğim bir şey yok abi. E şimdi cüzdanım da çalındı, telefonum da çalındı. Nasıl memlekete geri döneceğim? Tamam, tamam, tamam abi. Tamam abi. Buyurun abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Kusura bakmazsanız size yardımcı olmak isterim. Kulak misafiri oldum.
Ya şimdi ben şimdi memleketten geldim de.
Yanlış anlamazsınız eğer. Evet. Buyurun oturun. Yani ayakta kalmayın. Yani yorulmuşsunuz belli ki.
Ben şimdi dün memleketten geldim de çalışmak için. Dün otelde kalıyordum.
Hı hı.
Otelde benim telefonum bir de cüzdanım çalınmış.
Hı hı.
Aynı zamanda kaldığım otelde pek iyi bir otel olmadığı için yani böyle bir durum yaşandı.
Anladım.
Ben normalde çalışmak için buraya geldim. Ama e, patronu az önce aradığım gibi yani yardımcı olmuyorlar, evet.
Yardımcı olmuyorlar size. Yani sizi çok iyi anlıyorum. Ben de ilk geldiğim sıralarda buralarda böyleydim. Yani ben de aynı sıkıntıları yaşadım. Yani yardımcı olmak isterim size. Tabii yanlış anlamazsınız ve kabul edersiniz.
Yok gerçekten gerçekten teşekkür ederim. Ben yani başımı çarptı.
Ee, ben de zaten hani yemek yemedim. Yani gelin beraber yemek yiyelim. Sizinle gidip.
Gerçekten teşekkür ederim. Yani böyle bir şey gerçekten kal.
Yani rica ederim. Hatta e, ücret de verebilirim. Yani lütfen kabul edin.
Yok.
Vicdanım gerçekten rahat etmez. İçim rahat etmez.
Gerçekten hani bu iyiliğinizi bu bu iyiliğinizi gerçekten unutmayacağım.
Yani siz de olsanız hani bana yardım ederdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Ben size kartımı da teslim edeyim. E, ofisim var. E, oraya da gelirsiniz.
Ofisiniz nerede?
E, Maltepe'de. Kusura bakmazsınız açayım. Alo efendim.
Ee, yarım saate orada olurum. Tamam, görüşmek üzere. Kusura bakmazsanız gitmek zorundayım. İsmim Deniz. Ben de tanıştığıma çok memnun oldum. Ee, sağlıkta falan bir sıkıntınız olursa mutlaka arayabilirsiniz. Hiç çekinmeyin.
Ne iş yapıyordunuz bu arada?
Ben hemşireyim. Ee, bir işletmecilik yapıyorum bir firmada.
Evet.
Gelirseniz ofisime detayları konuşuruz sizinle de. Şimdi gitmem gerekiyor, kusura bakmayın.
Normal bir sosyal deney çekiyoruz. Kameramız tam orada.
Sosyal deney mi?
Evet, evet.
Aa.
<laughs> Ödül olarak da size elli euro para vermek istiyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ya bu bir ödül.
Ee, ama hiç gerek yok.
Gel.
İnanın bunun yerine benim yerime başkalarına, çocuklara verin siz bu ödülü. Yani tamam ama hani en azından yani benim içim rahat etmez.
Evet.
Beraber o zaman gidelim. Siz de görün.
Ben sizin numaranızı alayım.
Tabii alabilirsiniz. Hatta kartım üstüne yazılı, kartımdan kaydedebilirsiniz.
Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Kartımda kayıtlı.
Ben size WhatsApp'ta yazacağım.
Tamam, olur.
Ya vaktiniz varsa bir on beş dakika konuşsak. Gerçekten uzun zamandır bir hanımefendiyle konuşmamışsın. Biriyle konuşmak gerçekten bana iyi geldi. Bir de yani sesin bana huzur verdi gibi bir şey oldu.
Yani bir on dakika.
Ne iş yapıyordunuz bu arada?
Ee, ben hemşireyim. Bir tane firmada yöneticilik yapıyorum.
Evet.
Türkiye ve yurt dışına personel gönderim yapıyorum. Böyle o şekilde çalışmaktayım. Ee, hem home office hem de dışarıdan. Siz peki?
Ya ben genel olarak bu işlerle meşgul değilim. Aynı zamanda turizm işi yapıyorum. Bu işi ek bir iş olarak yapıyorum. Hem sosyal...
Hem böyle güzel bir kalp kazanıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Kalbinizi kazandıysak ne mutlu bize.
Yani den dolayı açıkçası pek böyle bir fırsat olmuyor. Hani sosyal aktivitedir, sosyal medya e, keza.
Anladım. Evet.
Fırsat yok yani. Hani bizde, bizim sektörümüzde az çok bilirsiniz zaten. Bu şekilde.
Tabii tabii. Peki bir şey soracağım ya. Hemşireler hepsi mi bu kadar çekici olur? Bu kadar güzel olur? Ya özellikle seçiyorlar mı yani bunları?
Yani bilemedim, bilemiyorum. Öyle mi?
Gerçekten öyle gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Utandırdınız beni.
Kusura bakmayın böyle iltifat ettim ama beni yanlış anlamayın. Gerçekten güzel olduğunuz için ben bunu size dile getirdim. Normalde de ne hiç böyle gidip de insanlara güzelsin, özelsin diyen bir insan da değilim.
Ee, teşekkür ederim güzel iltifatlarınız için. Yani keşke herkes sizin kadar kibar ve e, naif, nazik olsa. Açıkçası mutlu oldum tabii ki de böyle güzel sözler duymak beni de iyi etti. Çok çok teşekkür ederim tanıştığıma.
Evet, rica ederim.
E, WhatsApp'tan mesajınızı bekliyorum mutlaka.
Tamam.
Hatta e, müsait olduğunuzda gün içerisinde akşam üstüne doğru ben müsait olurum. Ofiste olurum. Ofisimin adresi zaten kartım üzerinde yazılı, göreceksiniz.
Evet.
Ofisime de beklerim. Akşam ofisimde saat beşte sizi bekliyor olacağım.
Böyle bir insanla e, konuşmak, böyle bir insanla tanışmak gerçekten insana gurur veriyor.
Hı hı.
Yani çok teşekkür ederim. Ben akşam o zaman beşte ofise geliyorum.
Tamam. Tanışma çok memnun oldum. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun siz de.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.